Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şimdi e, önceki videomda demiştim ki beleş Minecraft isteyen gelsin diye bir, bir videom var ya. Heh, e, o yorumları falan atın diye şey demiştim ya. Baktım yani benim bu video değil ön yani şey videom var ya, beleş Minecraft videom. İşte onu yorumları kapalı. Diğerlerinin videosu ka- kapalı olabilir yani. Ben de yayınlayayım dedim. Hadi bakalım. Site ismini birazdan vereceğim. Bakalım site ismi yazıyorum. Crown Corporate da aha yok. Direkt siteye gireceğim. Arka bu. Ana sayfası bu arada. Bu farklı bir şey. Buna yani ister girin ister girmeyin çalışmaz. Bakın. Hem F NAF var oynayabileceğiniz. Yani F NAF'ın çakması. Minecraft. Ama bu şeyli modu. Ee, hem dokunmatik mod, yani telefon oynayabileceğimiz mod, artı sürüm de seçebiliyoruz bunda. Bunda sadece sürüm falan seçemiyorum. Dokunmatik mod yok falan. Telefonda oynayamıyorsunuz yani. Şimdi siteyi gösteriyorum. Site ismi şöyle yapayım ben size. Aha, site ismi bu. Bakın. G nokta dev e, div nokta is giriyorsunuz. Şöyle de yazalım isterseniz. E, G nokta dev dev nokta is. Evet, bir kere tıkladığından giriyor. Kapatalım. Yani ister buradan ister buradan. İkisinden de bağlanabiliyor ne? Mesela şunu açtım. Girelim. Size göstermelik. Bakalım. Giriyor şu an. Böyle bastık. Mojang açılıyor. Bu yalan diyenlere gelsin. Aha, gördüğünüz gibi girdi. Dünyaya da girelim. Mesela çok oyunculuğa girebiliyorum. Mesela şuna girelim. İnşallah bağlanır ya. Neden bağlanmadı bilmiyorum. Tek oyunculu. Burada benim özel dünyam var. Size bir tane dünya.
Buna şey diyelim. Video dünyam. Dünyam. Dünyam diye ekledim. Öyle bir şey yapayım. Yeni yarat. Evet. Buraya sakın bir şey yapmayın. Kendisi otomatik giriyor. Bekleyeceksiniz burada bunu. İşte böyle bekleyeceksiniz. Ee, arkadaşlar bek arkadaş hakları girdik. Şöyle. Eğer imlecinizi burada görüyorsanız sadece bir kere basmanız yeterli olacak. Sadece bir kere buna. Bakın. Bakın hatta yürüyebiliyorum. Ama ben nasıl yapacağım? Şöyle yapsam. Yok, olmuyor ki. Sonra şöyle ya da dur. W A S D ile gideceksiniz. Bakın. Birazcık yani sizin eğer bilgisayarınız iyiyse oynayabilirsiniz. Yani hem de yani sizde C olarak olacak. Böyle istiyorsanız, eğer böyle yapmak istiyorsanız bu moda gelin. Sizde C olarak olacak da ben de V'yi ayarladım. Siz de belki V'yi ayarlarsınız. Bakın şu üstte yirmi yazıyor ya, o kastırma işte, o kastırmıyor. Bakın kastırmayın işte. Mesela şurada koyun var. Bakın şimdi. Ona bakabiliyorsunuz böyle. F beşe basarak da kendinize bakabiliyorsunuz. Hem artı sevdiğim özelliği de şu. Aha, başarılar, buradan bakabiliyoruz. Ha. Buradan mı? Ayarlar. Bakın. İki tane sevdiğim bir özellik var. Hem daha şey arkadaşınızı bu, bu buna girmek istiyorsa, yani kendi sunucu dünya dünyaya gelmek istiyorsa ya işte durun. Nasıl anlatacağım size? Invite işte. Arkadaşınızı bu dünyaya davet et, etme ayarı işte bu. Buradan e, birincisi bu. E, sonra bir de ikincisi şu. Neredeki? Nerede lan bu kontroller? Heh. Record screen.
Bakın burada da start recording. Ee, size video atıyor, atacağım ya, işte buradan atacağım, öyle oynayacağız. Ha, oynarız. Bir gün canlı yayın belki yaparım. Daha yani inşallah şeyim, bu YouTube şeyim açılırsa Instagram'dan belki yayın açarım. Ee, Instagram'dan belki daha sonra. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Saçım neden kalkıyor ya? Fotoğraf çekelim aga. Görüşürüz.